Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Şehir çok güzelmiş. Çekelim.
Az sonra.
Oh be, sonunda şehre geldim. Şehre uzun zamandır gelemiyordum. Bakın birkaç yenilikler varmış. Oha, işçi bu yolu yapmış galiba. Buradan şey görünüyor, bakalım internet kafe yapmış mı? Oha! Şehre baksana, şehir yavaş yavaş dolduruyor lan. Oha, şehir ne kadar güzelmiş. Oha! İşçi böyle giden yolda eklemiş. Harika ya. Harika gözüküyor. Çok güzel. Bir de evimi de yakında yenilesem iyi olacak aslında. Çünkü evim bir işe yaramıyor. Arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Şöyle şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar önceki bölümü seyrettiyseniz ben buraları yıktırdım. Şehri büyütmeye karar verdim. Orada şey bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradan yol ekledik. İnternet kafe oldu. Benzin istasyonu oldu. Yol buradan çekiliyor. Fakirin evine kadar her şey var. Arkadaşlar şehre bakalım. Şehre üstten bakalım arkadaşlar. Hemen geçelim. Hemen geliyor. Minecraft Parodileri şehrinde güzel sabahtı ve işçi şehre yeni yerler yapıyordu. İşçi aquapark, internet kafe, benzin istasyonu şuradan yoldan, şu yan yoldan çekti ve şurada bir yol vardı. Arabacı yaptırmıştı ve burası boş kaldı. Arkadaşlar ve şehir böyleydi. Şehir böyleydi. Bakalım. Bakalım ne olacak. Şimdi göreceğiz. Az sonra canlı yayında. Oh be, sonunda şehre gezdim be. Tek bakmadığım fakirin evine girmek kaldı. Hemen oraya bakayım fakirin evine. Bakalım fakirin evini nasılmış. Vay canına, burada bozlar vardı. Yok şimdi yok. Odalar var burada gördüğünüz. Odalar böyle.
Geçelim arkadaşlar. Şimdi geçelim. Geçelim.
İnci kavga etmiş. İnci yere düşmüş.
Şimdi geçelim arkadaşlar. Şurayı da kıralım.
İnci kaza.
Arkadaşlar şurayı kıralım.
Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar şehir de yavaş yavaş doluyor arkadaşlar şehir. Siz de şehri büyütmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben yorumlarınıza teker teker kalp bırakacağım. Sizce şehir harika görünmüyor mu? Yorumları yazın. Arkadaşlar şu arka tarafta bir şey vardı, görmüştüm. Neyse. Neyse bakalım, fakirin evi böyle. Bu da ne? Böyle gizli geçit görmemiştim daha. İlk defa duyuyorum.
Nasıl yaptınız ya benim kızım? Ya benim Gülsüm teyzenin
Böyle kapattım. Böyle kapattım yani.
Oğlum bir dinle Allah aşkına. Bir dinle, biliyorum. Biliyorum. Mantıklı gelmiyor, anlamak istemiyorsun ama her geldiğinde İnci yerde yatıyordu. O biraz
Böyle videolar devamı gelmişsiniz. İstiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
bir karar verdim.
Like atarsanız, kanala abone olursanız böyle daha fazla videolar gelir ve size özel videolar gelir. Şimdi geçelim. Çünkü birkaç tane şey yapacağız. Neyse arkadaşlar, bay bay.